Öyle bir noktaya geldik ki şu söyleniyor. Borcum var ama borcumu ödemek için borcun ana parası kadar borç almak zorundayım. Türkiye bu durumda. Ana paranın faizi var ama faizi ödemek için faiz kadar da borç almak zorundayım. Geldiğimiz nokta bu. Değerli arkadaşlarım, kısaca bir de yenilenmeden söz edeyim. Partimiz 100 yıllık bir parti. Partide yenilenmeyi sağlayan hukuki metnimizin adına biz tüzük diyoruz. İnşallah kurultaydan hemen galiba 20 gün sonraydı, tüzük kurultayını yapacağız. Bu kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi'nin aksayan bütün yönlerini mümkün olduğu kadar çözeceğiz. Mümkün olduğu kadar. Bir çalışma yapılıyor. İl başkanlarından, ilçe başkanlarından, milletvekillerinden, sivil toplum örgütlerinden, başka ülkelerdeki uygulamalardan örnekler alarak sorunu çözmeye çalışacağız. Birincisi şu arkadaşlar. Bu ülkenin nüfusunun yarısı kadın, yarısı erkekse bir cinsiyet kotası getireceğiz. Ve bu benim şahsi kanaatim cinsiyet kotasının da %50 olması lazım. %50 kadın, %50 erkek olması lazım. Ve fermuar sistemi getireceğiz. Dediğim gibi getireceğiz. Bakalım İnşallah kurultayımız bunu kabul eder. Merkez Yönetim Kurulu'nun üye kabulüne sınır getirilecek. Yani bir ilden bir ilçeden hemen 5000 tane üye getirin, MYK'dan geçirelim. Bunu kaldıracağız. Biz yapmıyoruz ama bunu tüzüğe yazacağız. %1'i geçer, ikisi geçer. Sınırlı sayıda önemli insanlar Merkez Yönetim Kurulu kararıyla partiye üye olurlar. Ama böyle bir yeri kontrol etmek için 5000 kişi birden üye yapalım, kimsenin de haberi yok. Bunu da kaldıracağız. Milletvekilleri için 3 dönem sınırı getireceğiz. 3 dönemden sonra milletvekili olmayacak. Güzel. Belediye meclis üyelikleri ve il genel meclis üyelikleri için meslek kotası getireceğiz. Ya belediye meclisinde bir veteriner olmalı, bir yeminli mali müşavir veya mali müşavir olmalı, bir hukukçu olmalı. Dolayısıyla bölgenin özelliğine göre, kentin özelliğine göre kesinlikle belli kotaların gelmesi lazım. Bu kotaları da getireceğiz. Avukat olmalı, veteriner olmalı, mimar olmalı, kent plancısı olmalı. Bunları getirmek zorundayız. Bunu da getireceğiz.
Danışma kurulunu 3 kez arka arkaya toplamayan il yönetimi düşmüş sayılacak. Bunu da yazacağız. Kimse kusura bakmasın. Oturacaksın, danışma kurulunu toplayacaksın. Var olan kentin sorunlarını masaya yatıracaksın. 3 kez arka arkaya toplanmadıysan o il düşmüş olacak. Yeni bir il seçilecek. Mahalle temsilciliklerinde en az bir kadın ve bir erkek olacak. Tek başına erkek değil. Bir kadın ve bir erkek olacak. Çünkü bizim evlere girmemiz lazım. Kadınlarla konuşmamız lazım. Onlarla sohbet etmemiz lazım. Onların dertlerini dinlememiz ve bizim onlara yönelik hangi çözümleri getirdiğimizi onlara anlatmamız gerekiyor. Siyasete girdiğimde elde bir tane broşür, arkada 3-4 tane genç, biz esnafın elini sıkardık, onlar da broşür verirlerdi. Sonra araştırdık, 1000 broşürde, affeder, 100 broşürden birisi sadece kişiyi etkiliyor. Ama eve girdiğiniz zaman her 4 evden birisini etkileyebiliyorsunuz. O nedenle kadınların hem siyasette etkin olmaları, hem mahalle temsilciliklerinde yer almaları, partinin doğrudan evlere girmeleri ve sorunları dinlemelerine yol açacak. Güçlü bir genel sekreterlik yapacağız. Eskiden olduğu gibi güçlü, tutarlı, partiyi çok iyi bilen genel sekreterlik mekanizması olacak. Bilim Yönetim Kültür Platformu. Bunu da yeniden yapılandıracağız. Burası kesinlikle bir politika üretim merkezi gibi çalışacak. Bir politika üretim merkezi gibi. Seçimlerde oyunu düşüren il kendiliğinden düşmüş olacak. Yükseltiyorsan tamam, oyun düştüyse kardeşim kusura bakma, ayrılın, buraya yeni yönetim gelsin diyeceğiz. 10.'su, delege sisteminden hepiniz şikayet ediyorsunuz. Delege sistemini kaldıracağız arkadaşlar. Yok artık. Delege sistemi de olmayacak. Çünkü delege sistemi ciddi çatışmalara, çekişmelere yol açıyor. Sonra bu kalıcı hale getiriyor ve bir sürü sorun yaratıyor. Üyeler gelsinler seçsinler diyeceğiz. Delege sistemini kaldıracağız. İç denetim mekanizması oluşturacağız. Yani eskiden CHP kurulurken parti müfettişleri vardı ve onlar giderlerdi, illeri gezerlerdi, raporlar düzenlenirdi. Hem örgütü denetler hem halkın nabzını tutar, o raporlar gelirdi. Bunu şimdi TÜZÜK'e geçireceğiz. TÜZÜK'te parti denetçileri ya da parti müfettişleri olacak. Bunlar örgütü denetleyecekler. Bunun bir, kendimiz açısından büyük önemi var. İki, artık Anayasa Mahkemesi partinin hesaplarını denetliyor biliyorsunuz. Şimdi ağır ağır taşra denetimleri de başlayacak. Partinin bu bağlamda da defterlerini tutması, belgelerini saklaması, buna uygun bir muhasebe tutması da zorunlu hale geliyor. 12.
Bunu bir ara getirdim genel kurula ama kabul görmedim. Düzenli aidat ödeyenler kendi milletvekillerini, kendi belediye başkanlarını, kendi il başkanlarını bunlar seçecekler. Düzenli aidat ödeyenler. Düzenli aidat ödeyenler. Yani partiyle aidiyeti olan, ben her ay aidatımı yatırıyorum. Yatırıyorsan mesele yok. Gel o zaman milletvekilini seç. Ama 5000 kişiyi birden üye yapıp ondan sonra gel milletvekilini seç dediğiniz zaman mesele başka yerlere sapıyor. Dolayısıyla partiyle güçlü aidiyetin yolu, aidatını ödüyorsa mesele yok. Bunun bütün altyapı hazırlıklarını bir dönem yaptık. Cep telefonu üzerinden aidat ödemek mümkün. Kredi kartı üzerinden aidat ödemek mümkün. Yani illa il başkanı ilçe başkanlığına gidip makbuz kesmek o da şart değil. Biz bütün bunların hepsinin altyapısını yaptık ama o dönem kurultayı reddettiği için hayata geçiremedik. Bunu bir daha getireceğiz. Ön seçim istiyorsanız ve gerçekten sağlıklı bir ön seçim istiyorsanız düzenli aidatını ödeyen üyeler gelsin, kendi milletvekilini seçsin, belediye meclis üyesini seçsin, il genel meclis üyesini seçsin. Bir sorunumuz yok o zaman. Bunun yapılması lazım. Ve 13, oyunu en fazla artıran 5 il parti meclisinde yer alacak. 5 ilin başkanı parti meclisinde yer alacak. Kim oyunu en fazla artırdıysa onlar parti meclisinde bir şekliyle yer alacaklar. Değerli arkadaşlarım, saygı duruşuyla başladık, tüzükle bitirdik. Az önce kısmen tarihe de girerek ve bugüne de değinerek yüklendiğimiz sorunların ne kadar ağır olduğunu ve o sorunlardan ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'yi çıkaracağını, çıkarabileceğini ifade etmeye çalıştım. 100 yıllık bir geleneğimiz var. 100 yıllık bir partiyiz. 100 yıllık bir partinin geçmişte elde ettiği bütün başarıları üzerine yenileri katarak geleceğe taşıması lazım. Bunun şu anda öncülüğünü belediye başkanlarımız yapıyor. Bütün baskılara rağmen, bütün engellemelere rağmen şikayet etmelerini istemedim. Hiçbir belediye başkanımızın. Şikayet değil, engelleri aşıp başarıya imza atmak. Sağ olsunlar, onlar da engelleri aşıp başarıya imza atmaya çalışıyorlar. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Bu konuda hiçbir tereddüdüm yok.
Dolayısıyla bizlerin yüklendiği tarihi sorumluluk çok fazla. Yeniden, yeniden ayağa kalkıp yeniden mücadele etmek zorundayız. Bu mücadele sıradan bir mücadele değil. Bizim için değil bu mücadele. Ülke için, geleceğimiz için, çocuklarımız için, evlatlarımız için bu mücadeleyi yapmak zorundayız. Kongrelerimiz yapılıyor. Gayet güzel. Tartışmalar oluyor. Gayet güzel. Ya biz demokrasiyiz zaten. Demokrasiyi getiren bir partiyiz. Farklı görüşler ortaya atılabilir. Ama kongre biter, seçimler biter, el ele, omuz omuza sahaya çıkmak durumundayız. Kim kongrelerden sonra parti aleyhine konuşursa, partiyi televizyonlarda tartışır hale getirirse kimse kusura bakmasın, onu partiden ayıracağım. Kimse kusura bakmasın. Kimse. Çok açık, çok net söylüyorum. Tartışma eyvallah. Başımın üstüne. Tartışırız kendi aramızda. Her türlü tartışmayı yaparız. Bakın AK Parti olağanüstü kurultay yaptı. Kimsenin haberi bile olmadı. Neden? Orada bir kişi var zaten. O talimatı veriyor, mesele bitiyor. Herkesi o seçiyor zaten. Babalar gitti, yerine oğulları geldi. Yeni birisi geldi falan sanmayın. Babalar vardı, babalar gitti, yerine oğullarını getirdiler. Biz öyle bir parti değiliz. Demokrasi kültürünü içselleştiren bir partiyiz. Tartışmalarımız elbette olacak. Tartışmalar bir zaaf değil, bir canlılık işaretidir. Bir aydınlanma işaretidir. Akıl akıldan üstündür demiş atalarımız. Dolayısıyla tartışmalar olur. O tartışmalardan sonra kürsülere çıkarız. Elimizi tekrar kaldırırız. Hep beraber alanlara ineriz ve vatandaşın sorunlarını çözmek için var gücümüzle çalışırız. Beni dinlediğiniz için hepinize yürekten teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun. Söylediklerimi unutmayın. Cumhuriyet Halk Partisi olmazsa Türkiye Cumhuriyeti'ne asla demokrasi gelmez. Önündeki en büyük engel, iktidar sahiplerinin önündeki en büyük engel şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O engeli yıkacağız ve o engeli kaldıracağız ve hep birlikte mücadele edeceğiz. Hepinize şükran borçluyum. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum.
Duysun dost düşman.